Herkese selamlar. Bugünkü kutu içeriğimiz pil test cihazı olarak geçen Piranha marka bir cihaz. Model numarası PBT 1644 olarak yazıyor. Şu şekilde gösterim sağlayayım. Şimdi 1.5 1.28 volt için iyi, 1.27 1.15 için zayıf, 1.15'in altındaki piller için değiştirmelidir uyarısı var. Yani yazısı var. 9 volt piller için 9.7 ile işte 8 volt iyi demiş. 7.76 volt arası zayıf demiş. 6 volt altındakiler değiştirmelidir demiş. Ürünlerin nasıl konulacağı gösterilmiş burada. Hemen hızlı bir şekilde deneyelim. Ölçüm aralığı 1.5 volt yazmış ve 9 volt sanırsam. Elimizde 1.5 volt piller mevcut. Şu şekilde pillerin çeşitlerini göstermiş. İçerisinden garanti belgesi ve test cihazı çıkıyor. Şu kadar boyuta sahip, bir parmak işte kalınlık civarında. Elimde önce Duracell'in pilleri var. Şu küçük AAA pillerden. Hemen bir deneyelim. Doğru mu takıyoruz? Ona bir bakalım. Doğru takmazsak sanırsam çalışmayacak mı? Ne olacak? Doğru taktım. Herhangi bir açma kapama tuşu zaten yok ki olamaz da. Ne yazmış? AA işte 1.5 volt. Tamam, küçük pil açmıyor musun kardeşim sen? Ters takayım. Bitik olduğu için mi ki acaba? Bitik olabilir bu. Yenisini deneyelim. Büyük. Çalışır. Az önce açtığım bir pil deneyelim. Evet. Buradan 1.56, 1.54, yani ne demiştik? Bakalım hemen. 1.5 volt. 1.5 voltu dolu dolu şu an alıyoruz. Bu 0.1 pildi. Belki diğeri bitmiş olabilir. Şu da yine 0.1 pil. 1.54, 1.55. Bu da 0.1 pil. Bir tane daha Duracell'imiz var. Ona bakalım. Bu da mı bitik? Evet. 0.83, 85. Yani bu tamamen değiştirmeli kategorisinde 1.27 6.7 sanırsam.
Bakıyorum. Evet, bunun tamamen ömrü bitmiş. Diğer Duracell abi yeniden deneyelim. Sanırsam bu tamamen bitmiş. Onun için böyle. Evet, bu tamamen bitmiş sanırsam. Gayet güzel bir cihaz. Büyük pil içinde şurada yeri var. Çok basit. Bu yanlış hatırlamıyorsam 60 lira bantlarında bir cihazdı. Ama sağlamlık testi de yapmış olduk. Çok adi bir şey. Özellikle malzeme kalitesi. Fakat işe yarar mı? Yarar. En azından pillerin ömrüne bakıp bakıp atabilirsiniz. Ne kadar dolu olup boş olduğuna. Bu ürün incelememiz de bu kadardı. Herkese iyi seyirler şimdi.